Sevgili dostlar, merak ettiklerimiz ikinci bölümü Emekli Müftü Hasip Asutay hocamla devam ediyor. Hocam, geçen haftadan sorduğumuz soruların cevabına geçelim.
Heh, soruları.
Yeni soruları da daha sonra verelim inşallah.
Evet. Oldu. Eski soruları cevaplandırayım. Ondan sonra evet.
Buyurun hocam.
Birinci soru şu. Hangi halde Kabe'nin içinde kılınan namaz geçerli değildir? Halbuki normalde insan diyor ki Kabe'nin neresine dönerse dur, Kabe duvarıdır ve dolayısıyla namaz geçerli olması lazım, değil mi?
Evet.
Fakat istisnai olarak böyle bir soru, ilginç soru sormuşum. Hangi halde Kabe'nin içinde kılınan namaz geçerli değildir? Yani bir adam mesela Kabe'nin içindedir, Kabe'nin kapısı da açıktır.
Tam Kabe'nin kapısına doğru.
Kabe'nin açık kapısına doğru durduğu zaman kıldığı namaz geçerli olmaz. Çünkü bu duruma, bu durumda kişi Kabe'ye karşı durmuş sayılmaz.
Hmm, güzel.
Ve dolayısıyla namazda geçerli olmaz.
Evet.
Evet. İkincisi, zengin olan bir kimse. Bak, kendisi zengindir. Zengin olan bir kimse, fakir olan hangi anne babasının nafakasından sorumlu değildir. Kendisi zengindir, annesi babası ise şeydir, fakirdir.
Ama bundan o sorumlu değildir.
Ve buna, bununla beraber onun nafakasından, onların nafakasından sorumlu değildir.
Hangi halde? Nasıl?
Bana çeşitli mesela şeyler cevap veriyordu. Mesela diyor ki bu herhalde olsa olsa kayınpeder, kayınvalidedir. Kardeşim bak, kayın kelimesini peder kullanmıyorum.
Kullanmıyoruz ki, evet.
Anası babası diyorum. Bazıları diyor ki herhalde gayrimüslimde. Halbuki gayrimüslimde evvel de bir soru geçti, cevap verdik, olabilir.
Evet.
Bu <clears throat> kimdir? Bir daha okuyayım. <clears throat> Zengin olan bir kimse, fakir olan hangi anne babasının nafakasından sorumlu değildir? Süt anne babadan, babanın nafakasından sorumlu değildir.
Süt anne ve süt babanın, evet, o aileye mensup olan kimselerin, evet,
Evet. Evet. Üç. Hangi kurban niyetiyle kişi sığıra ortak olamaz? Şimdi mesela diyelim ki kurban bayramında komşular e, e, mesela ortaklaşa bir kurban kesiyorlar.
yedi kişiye kadar ortak olunabiliyor. Evet.
Hani biz ne diyoruz? Her çeşit kurban nevi için, her, her çeşit kurban için kişi ortak olabilir diyoruz. Yeter ki ete, et için niyet etmesin. Hatta Şafii mezhebine göre et için de katılsa yine olabilir. Değil mi?
Evet.
Buna rağmen yani bu her çeşit kurban için katılabilir diyoruz. Ama burada istisnai bir durum vardır. Hangi kurban niyetiyle kişi sığıra ortak olamaz? Tek bir kurban var. O da efendim e, geçen sene kesilmemiş kurban. Mesela bir adam e, geçen sene kurban kesmemiş.
Evet.
Kazaya kalmış bu kurbanı. E, önümüzdeki sene kurban bayramında mesela komşular e, sığıra, sığırı keserken oradan ortak olamaz. Niye? Çünkü o kurban kesmekle keserle de e, kurban vecibesi yerine getirmiş sayılmıyor. Onun para vermesi lazım. Fakirlere para vermesi lazım.
Evet.
Şayet caiz olmakla beraber kurbana ortak olduğu takdirde kendisininki geçersiz olur. Diğerlerinin kurbanları geçersiz olmaz da fakat onları sadaka dönüştürür ve dolayısıyla onlar şey yaparlar. Ancak fakire verirler. Fakirlerin dışında kimse onlardan yemez. Aile ferdi de yemez, zengini de yemez.
En güzeli katılmaması, evet.
Evet.
Hocam kimler cevapladı?
Evet, bu iki soru cevaplandılar, ilk olarak cevapladılar. Tabii çok kişiler cevapladılar da birincisi e, Sadullah Beki Hoca Efendi ile Haşim Mert Hoca Efendiler bu sorulara ilk olarak cevap verdiler. Sadullah Beki Hoca Efendi e, muhtelif ilçelerde müftülük yapmış. En sonunda Ankara Merkez Vali yapmış. E, fakat halen e, Kırıkkale müftü yardımcısı olarak görev yapmaktadır.
Evet.
Evet. Haşim Mert Hoca Efendi ise Ankara e, emekli imamlardandır. Halen Ankara e, Yeni Mahalle ilçesinde ikamet etmektedir. Her iki Hoca Efendi tebrik ediyorum.
Evet.
Selam ve sevgileri sunuyorum.
Allah razı olsun.
Başarılar diliyorum efendim.
Yeni soruları alabilir miyiz hocam?
Bu efendim
Yeni sorularınızı.
yeni soruları mı?
Evet.
Ha ben evet doğru. Yeni sorular şunlar. Bir, hangi selamın alınması farz değildir? Hani bilindiği gibi selam vermek nedir? Sünnettir.
Evet. Ah, alınması farzdır.
Selamın alınması ise nedir? Farzdır. Ama sorumuz şu. Hangi selamın alınması farz değildir? Anlaşılıyor değil mi?
Evet hocam.
İki, şafak tabiri hangi namazlarla ilgilidir? Şafak tabiri hangi namazlarla ilgilidir? İkinci soru. Üçüncü soru, hangi akıllı ve ergin akıllı ve ergin namaz kılmakla yükümlü değildir?
Evet.
Yani kendisi akıllıdır ve ergindir.
Ergindir.
Buna rağmen namaz kılmakla yüküm değildir.
Namaz o kişiye farz değildir. Hocam, tekrar edeyim hocam.
İsterseniz siz bir daha bunları okuyun da arkadaşlar yazsınlar.
Ee, önümüzdeki haftaya kadar seyirci ve dinleyicilerimizin araştırmalarını arzu ettiğimiz sorular şunlar.
Evet.
Hangi selamın alınması farz değildir?
Değildir, evet.
İkinci soru, şafak tabiri hangi namazlarla ilgilidir?
Evet.
Üçüncü soruda hangi akıllı ve ergin kimseye namaz farz değildir?
Değildir, evet.
Evet. Hocam telefonlarımız hazır.
Tabii.
Onları müsaadenizle alalım. Evet arkadaşlar. Hüseyin Bey Samsun'dan. Hüseyin Bey buyurun.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Ee, Kabe'yi e, ilk gördüğümüzde e, edilen duaların doğru olduğunu söylüyorlar. E, kabul olduğunu doğru söylüyorlar. Bu doğru mu? Ya da e, Kabe'yi ilk gördüğümüzde edilecek bir dua var mı?
Nasıl efendim?
Ya da ne tavsiye edersiniz? Bir ikincisi de e, hocam e, bu katılım bankalarının vadeli hesaplarıyla alakalı.
Evet.
E, buraya yatırılan paralardan alınan e, kar payı adı altında dağıtılan paralar caiz mi? Yani insan şöyle bir şey geliyor aklına, yani tıpkı faiz gibi havadan bir para gelmiş oluyor size. Yani bu katılım bankalarının bu vadeli hesaplarıyla alakalı, yani oradan alınan paralar yani caiz diyebilir miyiz?
Evet.
Yani biraz önce dediğim gibi yani tıpkı sanki faiz gibi havadan bir para gelmiş oluyor.
Güzel Hüseyin Bey. Evet. Teşekkür ederiz. Bizi takip edin. Diğer telefonu alalım arkadaşlar.
Sabit Bey Ankara. Sabit Bey buyurun.
Alo.
Buyurun efendim.
Ee, hocam iyi akşamlar. Selamünaleyküm.
Aleyna ve aleykümselam, iyi akşamlar.
Ee, benim ailem sol taraf felç.
Evet.
Ee, şimdi vali çorabı giyiyor. Bir de ayağına bir ayakkabı verdiler. Böyle yarım şekli. Vali çoraba mes versek kabul oluyor mu olmuyor mu?
Evet. Şimdi variste açık bir yer var mı?
Ee, vali çorabı e, diz kapağına kadar çıkıyor.
Evet.
Ee, bunu bir doktor doktor bir de şey verdi, ayakkabı verdi yani L şekli.
Hocam anlaşılmıştır.
Üstü açık. Onu giydiriyorum. Yani e, bir de üst, mes verir mi vermez mi yani vali çorabına?
Tamam.
Tamam.
Tamam efendim. Sabit Bey, başka sorumuz yoksa teşekkür ederiz. Diğer soruyu alalım arkadaşlar. S M S soruları da var. Evet. Hayriye Hanım İstanbul'dan. Hayriye Hanım buyurun.
Efendim.
Alo.
Ee, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Ben e, birkaç tane sorum vardı size sormak için.
Buyurun.
Sabahın sabah namazının farzını bir iki dakika güne, güneş doğmasına bir iki kala kıldık. Yani sünnetini kılmamız mümkün değil. Kerahat vakti geçtikten sonra sünneti kılabilir miyiz?
Evet, yani farzını ancak güneş doğmadan yetiştirdiniz.
Ancak evet, ancak yetiştirdik. Geç kaldığım için diyelim. Ee, acaba sünnetini kerahat vaktinden sonra kılabilir miyiz? Ee, bunu öğrenmek istiyorum.
Evet, güzel bir soru, evet.
Ee, bir de e, sünnet kılarken yanlışlıkla Ettehiyyat'ı okuduk. Üçüncü rekata kalktık. Acaba e, sehiv secdesi gerekir mi? Bunu öğrenmek istiyorum. E, bir de imamla namaz kılarken e, farz tabii kılıyoruz. Ettehiyyat'tan sonra salavat başladık. Sonra fark ettik, durduk. Acaba sehiv secdesi e, yapmamız gerekiyor mu? Nasıl yapacağız? İmamla olduğu için onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi imamla namaz kılarken orayı anlayamadım.
Ettehiyyat okuduk.
Evet.
E, arkasından salavata başladık. Sonra anladık ki yanlış yapıyoruz. Bekledik. Acaba sehiv secdesi gerekli mi? İmamla kıldığımız için sehiv secdesini nasıl yaparız?
Evet. Evet, güzel. Teşekkürler Hayriye Hanım. Hocam Hüseyin Bey Samsun'dan sorusu.
Evet.
Kabe'de ilk yapılan dua makbuldür deniliyor. Bu doğru mu? Ee, doğru ise
Ee, tabii ki inşallah makbuldür. Kişi samimiyet içerisinde ihlaslı bir şekilde yaparsa makbuldür.
İnşallah makbuldür. Bunun dışında sizin tavsiye ettiğiniz ilk dua var mı Kabe'yi gördüğümüz zaman?
O <clears throat> şeyde mesela ilmihal kitaplarda hangi duanın okunacağı yazıyor. Hüseyin Bey oraya müracaat etsin, onu ezberlesin.
Evet. Hac rehberi ve umre rehberinde de var.
Evet. Vardır evet.
İlk defa e, Kabe'yi görenlerin hangi duayı okuyacağı.
Tabii. Evet.
Umulur ki inşallah Rabbim duaları kabul eder.
Tabii. İnşallah. İnşallah.
Hocam Hüseyin Bey'in bir başka sorusu, katılım bankalarına vadeli hesap yatırıyoruz.
Evet.
Ee, Hüseyin Bey diyor ki tıpkı faizde olduğu gibi e, ha, benziyor diyor ama Allah'ta da ayet Cenab-ı Hak diyor ki e, <clears throat> evet onu da hatırlayarak e, inşallah cevaplayalım.
Benziyor diyorlar. Şimdi benziyor dedi de bir şey aklıma geldi.
Allah muhafaza, evet.
Mesela şimdi diyelim ki Ahmet de tam Mehmet'e benziyor. Değil mi?
Evet.
Benziyor diye Ahmet, Mehmet veyahut Mehmet, Ahmet olabilir mi?
Olamaz.
Benzemek kafi değil.
Ahmet farklıdır, Mehmet farklıdır.
Bak şimdi mesela Hüseyin Bey finans kurumuna para yatırıyor.
Evet.
Şimdi bu finans kurumu ne yapıyor? Ya bir insan alışveriş yapmak suretiyle kazanç elde eder, ticaret yapmak suretiyle veyahut parayı veyahut parayı faize yatırmak suretiyle el, kazanç elde ediyor değil mi?
Ticaret yapıyor yani. Ve riski var. Evet.
E, finans kurumunun herhangi bir yere bir para faizle yatırdığı söz konusu mudur?
Değil.
Ben bunu her vakit söylüyorum. Yani birisi eğer bir yerde görse, görse ki bir finans kurumu bir bankaya para yatırmış, faize yatırmış gördüyse hemen bize haber versin de biz burada
Söylesin bize, fetvamızı geri alalım.
fetvamızı geri alalım ve hem de ilan edelim. Fakat bugüne kadar böyle bir şey tespit edilmemiştir.
Evet. Yani bunlar diyorlar ki biz ticaret yapıyoruz.
Tabii ki onlar oraya para yatırdığı zaman
Ticaretten kazandığımız parayı veriyoruz.
kazanıyoruz ve veriyoruz diyorlar.
Yani e, kişinin değerlendiremediği para e, finans kurumu tarafından ticarette beraber bir ortak olarak değerlendiriliyor.
Hiç, tabii ticaret değerlendiriyor ve onu kar olarak veriyor.
Evet.
Dolayısıyla para yatırmakta ve dolayısıyla karını almakta hiçbir sakınca yoktur.
Evet, bunu.
Dediğim gibi şimdi ya, mesela ne yapıyorlar orada? Yani bir de tekrar edeyim. Ya onu ticarete çalıştırıyorlar veyahut şeye vermesi yapıyor. Banka, herhangi bir bankaya faiz olarak.
Evet.
E, bankaya faiz olarak vermek mümkün olmadığına göre, böyle bir şey söz konusu olmadığına göre ticarete kullanıyor, demek veriyorlar.
Evet. Dolayısıyla e, hiçbir zaman katılım bankasının vadeli hesabına para yatırıp ve kar payı almak faiz değildir.
Finans kurumuna para yatırmakta bir sakınca yok. Evet.
Ee, Allah muhafaza faizi şey görenler, meşru görenler işte e, faiz de ticaret gibidir derler diyor Cenab-ı Hak.
O kârdır. Doğru.
Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Evet. Sabit Bey'in Ankara'dan sorusu, eşi felçli. Varis e, çorabı giyiyor, aynı zamanda bir de ayakkabısı var eşinin.
Tamam.
Böyle bir durumda eşi mes yapabilir mi?
Azim şöyle mesela evet. Varis çorapa mes yapmanın caiz olabilmesi için ya doktorun e, şey söylemesi gerekir. Doktor diyor ki mesela şu saatler içerisinde varis çorabı çıkarmak sağlık açısından e, sakıncalıdır.
Evet.
Uzman ve güvenilir bir doktor bunu söylüyorsa o vakit o varis çorapa mes yapılabilir.
Uzman ve güvenilir bir doktor. Evet.
Veyahut mesela kadın <clears throat> diyelim felçlidir, ayağını yıkamıyorsa, anlaşıyor mu?
Evet. Evet hocam.
Ve yıkamakta sıkıntı çekiyorsa, her vakit başkası o kendisine yardımcı olmuyorsa, o vakitte de yine ayağını yıkamadığı takdirde meshedebilir. Aksi takdirde eğer ki bir adam ayağını yıkabiliyorsa <clears throat> veyahut uzman ve görü doktorun bu husustaki bir görüşü yoksa, E, vali çorap e, giyip de üzerine meshetmek kesinlikle geçerli olmaz.
Evet. Bu inceliklere dikkat ederek gereğini evet. yapsın kardeşimiz. Hayriye Hanım'ın İstanbul'dan sorusu hocam. Sabah namazını son anda kıldık, farzını kılabildik. Güneş doğup kerahat vakti geçtikten sonra sünneti kılabilir miyiz?
Şafii mezhe- Hanefi mezhebine göre sadece sabah namazı sünnete kalabilir. Sabah namazının dışında kazaya kalan sünnet söz konusu değildir.
Evet.
Sabah namazı da iki şart dahilinde kazaya kalabilir. Sabah namazıyla beraber terk edilmişse o, o sünnet. Mesela bir adam sabahleyin uykuda e, sabah namazını kaçırdı, farzı da sünneti de kaçırdıysa, <clears throat> o sabah namazı o gün kuşluk vaktinde kaza edilecekse o sabah namazının sünneti de kaza edilir.
Evet. Farzını da kılamadı, sünnetinde.
Yoksa vakit darlığından dolayı sabah namazı kılmış ve sünnet kılmamışsa o sünnetler ne namazdan sonra kılınabilir, ne de ne e, kuşluk vaktinde kılınabilir, ne de başka vakitte hiçbir zaman kaza edilmesi söz konusu değildir. Fakat Şafii mezhebine göre bir adam vakit darlığından dolayı sabah namazı sünnetini kılmamışsa efendim kuşluk vaktinde o sabah namazını sabah namazının sünnetini kaza eder.
Evet.
Ama Hanefi'ye göre kaza etmek söz konusu değil.
Evet hocam.
Evet. <clears throat>
Sünnet kılarken kişi tahiyyattan sonra e, sehiv secdesi e, yapması gerekli midir sünnet namazını kılarken?
Yani tek başına mı namaz kılıyor?
Tek başına namaz kılıyor.
Yani vakit darlığından dolayı yapılmayabilir. <clears throat> Yani güneş doğuyorsa veya güneş batıyorsa terk edilebilir.
Evet, yani sehiv secdesini terk etmek mümkün.
Evet, edilebilir.
Şimdi imamla namaz kılınıyor. İmamla namaz kılarken ettehiyyatı okuduk. Ee, selam verilecek derken yine e, sehiv secdesi e, gerekliyken böyle bir şey yapmadık olabilir mi diyorlar.
Yani imamın arkasında olan bir kişi sehiv secdesini gerektirecek bir şey yaparsa sehiv secdesi yapmaz. İmam ona yüklenmiş oluyor.
Yani burada direkt sorumlu olan imamdır.
E, efendim?
Ee, sorumlu kişi imam.
Hayır, sorumluluk demeyelim, imam sorumlu değil de imam buna yüklenmiş oluyor.
Yani imam e, cemaat ne?
Yani bir adam, imamın arkasında bir adam sehiv secdesini gerektirecek bir şey yaparsa sehiv secdesi yapmaz.
Evet.
İmam buna yüklenmiş oluyor, dolayısıyla yapmasına gerek olmuyor. Mesela hani biz bazen böyle ilginç soru soruyoruz.
Yani imam yapıyorsa yapacağız.
Hangi evet. halde bir insan sehiv secdesini gerektirdiği halde sehiv secdesi yapma mecburiyeti yoktur?
Evet.
İşte böyle imama uyuyorsa, sehiv secdesi gerektiren bir söz yapıyorsa yapmaz, imam bunu yüklenmiş oluyor.
Sehiv secdesi yapması gerekmez.
Bir de bunun aksine diyoruz ki hangi halde kişi sehiv secdesi gerektirecek bir şey yapmadığı halde sehiv secdesi yapması gerekiyor.
Evet.
Bu da imam imama uymuşsa, imam sehiv secdesi gerektiren bir şey yaptı, cemaat yapma, yapmadığı halde E, imam sefresini yaparken kişi de onunla beraber yapmış oluyor.
Yapmak durumunda, evet.
Evet.
Borsa oynamak caiz mi hocam?
Borsa oylamak iki şartla beraber caizdir.
Nedir onlar şartlar?
Yani hissesi, hissesini alacağın şirket, şirketin kazancı meşru ise ve bir de mesela borsada hisse senedini almakla herhangi bir faize bulaşmıyorsa borsa hissesinden senet almakta bir sakınca yoktur.
Hocam baba evladını mahkemeye veriyor ve nafaka çıkartıyor.
Evet.
Evlat bu işte gönülsüz ama mahkeme kararı olduğu için babasına nafakayı ödemek durumunda mıdır değil midir?
Çocuğun nafakası babasına aittir. Babasının isterse rızası olsun olmasın vermesi, verme mecburiyeti vardır.
Yani evlat babasına nafaka vermek zorundadır.
Hayır, buradaki baba çocuğa nafaka veriyor.
Hayır hocam.
Efendim?
Evlat babası çocuğuna mahkeme kararıyla maaşından kesilerek nafaka veriyor.
Ha tamam, ben tersine zannettim.
Evet.
Bu durumda babası fakir ise, fakir ise tabii ki vermesi lazım.
Evet. E zaten baba bakmakla mükellef.
Yani resmiyette böyle bir şey olmasa bile kendisi kendi iradesiyle yapması lazım. Zaten onun görevidir.
Vermesi lazım yani, evet.
Zaten görevidir.
Hocam bir hanımefendi kediyi besliyor ve kısırlaştırmış. Caiz mi değil mi?
Gerekirse hayvan kısırlaştırabilir. Fakat insan kısırlaştırmak caiz değil. Ama hayvan gerekirse kısırlaştırabilir. Bir sakıncası yoktur.
Ama fıtriliğe aykırı değil mi hocam?
Olsun yani caizdir yine.
Evet. Hocam anne baba evlatlarına eşit davranmazsa evladın tavrı bu durumda ne olmalı maddi manevi olarak?
Evladın sabırlı olması lazım.
Sabretmesi ve anne babanın bunu anlaması için dua etsin.
Dua etmesi lazım. Veyahut bir başkasını devreye koysun da sözü geçen münasip birisini devreye koysun.
Ee, onları kırmamaya. Evet.
O münasip bir lisanla nasihatte bulunsun.
Hocam maaşının yarısını kiraya veren çaresiz bir kişi e, krediyle ev alsa, orayı da oturarak ve borcunu ödeyerek aynı zamanda ev sahibi olup geçinmeye çalışsa bu caiz mi değil mi?
Evet. Şimdi bugün bankaların vermiş olduğu kredi enflasyonun üzerinde olduğu için caizdir diyemiyorum.
Evet.
Fakat finans kurumlarına müracaat ederse, mesela diyelim ki bir adam bir evi belirlemiştir, pazarlık da yapmıştır, altmış bin liradır. Finans kurumuna müracaat etse, dese ki ben işte falanca yerde bir ev bulmuşum, onu bana alın, bana satın dese, finans kurumu da bir elemana vekalet verse, o da gitse o evi altmış bin liraya alsa, on bin lira veyahut e, ne kadarsa vade farkını koymak suretiyle ona satarsa, ondan sonra resmiyet başlasa caiz olur. Aksi takdirde e, kişi böyle yapmasa, finans kurumu onu satın alıp da satmazsa, kişi gidip ev alsa, finans kurumu da oraya para ödese, bu da kredili satış olur. Ha banka kredi vermiş, ha finans kurumu kredi vermiş, fark etmez.
Evet.
Evet.
TOKİ bu noktada nasıldır hocam?
Efendim?
TOKİ'den ev almak.
TOKİ'den alınan ev netice itibariyle alınan fazlalık enflasyon seviyesinde olduğu için almasına bir sakınca yoktur.
Yani alınan fazlalığın enflasyon seviyesinde olup olmaması önemli o zaman.
Evet tabii.
Evet. Hocam Allah razı olsun.
Cümleten efendim.
Sevgili dostlar, yarın yine aynı saatte sizin sorularınızla birlikte oluncaya dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.